Merhaba sevgili yaylar. Doğum gününüz kutlu olsun. Yeni yaşınızın kurduğunuz hayalleri ve hak ettiğiniz bütün güzellikleri getirmesini dilerim. Ay boyunca ışığınız, enerjiniz, yetenekleriniz fazlasıyla ön planda olacaktır. Bu ay güçlü kişilerden güzel destekler alabilir, kendinizi çok daha iyi hissedebilir, pozitif ve olumlu düşünceler üretebilirsiniz. Ayın ilk günlerinde özellikle aşk hayatınızda sürpriz ve beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Heyecan duygunuzu harekete geçirecek aktivitelere yer vermek, hayatınızla ilgili farklılıklar yapmak açısından çok güzel bir dönemdesiniz. 5 Aralık tarihinden itibaren Venüs Akrep Burcu'na giriş yapıyor. 29 Aralık tarihine kadar özellikle ikili ilişkiler alanında bir takım gizli aşklara, platonik ilişkilere çekilebilirsiniz. Geçmişte kurduğunuz ve yaşadığınız ilişkiler sık sık aklınıza gelebilir. 11 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay ile birlikte hayatınızda yenilikler yapmak, hayalini kurduğunuz adımları atmak açısından güzel bir zamanda olacaksınız. Ancak yeni ay etkileri birazcık stresli olduğu için yaşayabileceğiniz bir takım kararsızlıklar ve kontrolünüz dışında gelişen engellenmeler, kısıtlanmalar gündeme gelebilir. Elinizden gelenin en iyisini yaparak gerisini akışa bırakmak, hayata güvenmek, pozitif düşüncelerinizi beslemek çok daha güzel ve destekleyici olacaktır. 20 ve 22 Aralık tarihlerinde özellikle maddi konularla ilgili bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz ve bu tarihlerde derin düşünceler, paranoya gibi yanlış fikirler üretmenize neden olabilir. İletişimle ilgili konularda çok dikkatli olmanız, özellikle ilişki kurduğunuz insanlarla daha pozitif bir dil kullanmanız yararlı olacaktır. 25 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayla birlikte beklediğiniz bir ödeme, maddi konularla ilgili bir gelişme gündeme gelebilir. Eğer miras gibi bir beklediğiniz para varsa bu tarihler yine bu beklediğiniz paranın gündeme gelmesine yardımcı olacaktır. Tabii maddi konularda hareketlenmeye başladığınız için ay sonundan itibaren bir takım ödemeler, harcamalar, geçmişte eksik bıraktığınız borçlar da gündeme gelebilir. Bu dolunayla birlikte özellikle 25 Aralık haftası sizde iz bırakan, üzerini örtmekte zorlandığınız, bilinçaltınızda takıntı haline getirdiğiniz bir takım düşünceler su yüzüne çıkabilir. Kendinizi sakinleştirecek aktivitelere yer vermeniz, ruhsal çalışmalar yapmanız, meditasyon yapmanız çok daha iyi ve huzurlu hissetmenize yardım edecektir. Harika bir ay geçirmenizi dilerim. 2016 yılında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.